Sağlam Bursa'da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti yok bir yanı kal, bir nefes al. İçinde kal, yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa. Gün gelip de kader hesabını sorsa. Çek cezanı senin aşktan anladım buysa. Benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti yok bir yanı kal, bir nefes al. İçimde kal, yakaladım seni seni. Şimdi biraz sen biraz ben. Deştik mi yaraları özür.